Günaydın, ne yapıyorsunuz? Ben kalktım, şöyle yüzümü yıkadım, birazcık şöyle fondöten sürdüm size güzel gözükmek için. Çünkü bugün ne yapacağız? Yılbaşı ağacımızı süsleyeceğiz. Ama önce güzel bir Türk kahvemizi içelim. Ee, yani size göstermeden tabii ki kahvaltımızı falan yaptık. <laughs> Ondan sonra aşağı inelim, bir kahve içelim. Sonra süslerimizi ayarlayalım. Hava bugün çok kapalı. Yağmur var büyük ihtimalle. Peki fincanımın güzelliği? Canım arkadaşımın hediyesi. Yanıma geldi, gene iş kesiyor. Kahvesi olmasına rağmen benden Türk kahvesi istedi. Ya döküyorsun külünü. Külünü döktün ya. Ya daha yeni temizledim.
Aşkım beraber video çekmek istiyorum ya. Seninle aynı karede olduğum her şey çok
Ben de çok memnunum, yüzümden belli.
belli. Suratsız, domuşuk. Tipe bak.
Kahvemi içip stresimi atacağım ama yok. Yapamıyorum.
Ben varken onu yapmak mümkün değil. <laughs> Bak.
Hatta kahvemiz hazır. Şimdi bir keyif zamanı. Arkadaşlar kahvemi içerken bir yandan size e, yılbaşı için e, Ikea'dan birkaç bir şey aldım. Onları göstereyim. Şöyle küçük saksılar aldım. Yani masaya çiçek koyarsam ya da mum koyarsam ya da değişik bir süs koyarsam diye. Daha sonra da kullanılabilir, yani kullanılabileceği için şöyle iki tane saksı aldım. Tabii ki ben bunları <laughs> açtım, bir baktım. Hatta şöyle yerleştirdim. Şöyle bir peçetelik aldım. Ve içine peçete aldım. Hatta peçetenin bir tane, birkaç tanesini kullanmışız bile. Zaten bunların sayısı az oluyor biliyorsunuz, kalan olduğu için. Peçete herhalde on liraydı. Ee, peçetelik on beş lira. Bunlar da sekiz liraydı herhalde tanesi. Şu an tam hatırlamıyorum.
Ne kaldı başka? Heh. Bir tane de runner almıştım. Esas gözde parça bu. Şöyle hatta bunu göstereyim burada. Bu otuz iki lira. Bakın. Şu an ters oldu. Şöyle tabii bunu şöyle şurada ortada düşünün. Ya da şöyle diklemesine düşünün. Bunun üzerine kozalak topladım, e, ormandan. Ondan birkaç tane şöyle süs koymayı, ortaya da büyük bir, e, tabak koymayı düşünüyorum. Daha planlarım arasında o. Ama kalitesi güzel yani. Normal zamanda da benim kırmızı şamdanlarım falan olduğu için normal zamanda da kullanırım diye aldım. Ve kırmızı tabii ki yılbaşı rengi. Bir de şu güzel mumu aldım. Çok tatlı, çok beğendim. Bunlar da bir alana bir bedava vardı. otuz liraya iki tane almış oldum. Birini arkadaşımın, e, arkadaşıma götürdüm hediye olarak. Bir tanesi de ha, yılbaşı ağacının altına koyacağım. Bunu Ikea'dan değil de English Home'dan aldım. Söyledim mi bilmiyorum. Onu da ekleyeyim. Kuru biberlerime de merhaba deyin arkadaşlar. <laughs> Evin her yerini her türlü kullanabiliyorum. Şimdi ağacımıza geçelim artık. Öncesinde şöyle ufak tefek bir süsleme yapmıştık ama şu an yeni ürünler geldiği için, yeni süslerimi getirdiğim için babaannemden bunları bir sileceğim önce. Bunlar benim iki üç yıllık süslerim zaten ama bu sene artık süsler çok pahalanmış. Hiç süs almadım. Daha doğrusu sadece şunları aldım. Bunları da altı tanesini on T L'ye aldım. Başka da bir şey almadım bu sene. Gerek de yok, her şey varmış zaten. Onun dışında şu kozalakları göstereyim size. Bunlar bayağı orijinal kozalak. <laughs>
Niye mum aldık? Örtü aldık.
Ya onları gösterdim.
yüz doksan liralık alışveriş yaptık. Onları gösterdin mi?
Tipe bak. Arkalarında e, bu kırılmış ama şöyle yerleri vardı. Şuradan hatta ağaçta göstereyim. Şuralarına ip yaptım. İpi de bağladım ve hazır süslerden hiçbir farkı kalmadı. Bayram boyayalım dedi ama ben ya sanki doğal daha güzel değil mi çam ağacında? Yani golda da boyayabilirdik ama şöyle bağladım arkadaşlar. Sizin için de bir fikir olabilir. Evde vardı zaten bu ipim. Hatta şu süslerin ucunda da ip yoktu. Bunları da böyle yaptım. Süsü koymuşlar, ipi koymamışlar. Yani her şeyden kısıyorlar. Bir de elimde göstereyim dedim. Şu şekilde.
Kamera netlemiyor. Şu şekilde bağladım.
İçi para dolu.
Ve bitti. Ağacımızı yakından göstereyim. Işıklarını da yaktım. Arkaya çok önem vermedim tabii ki genelde. Ön tarafa süsledim. Ve yukarısına da bir yıldız kondurdum. Zaten kurdele vardı. Tata! Biraz akşam, yani gece on bir gibi bir daha çekeyim. O zaman daha güzel oluyor. Şu alt kısmı da şöyle alt kısım gözüksün istemedim. O yüzden burayı da böyle süsledim. Kozalakları koydum. İşte Starbucks bardağını, bir de mumları koydum. Şöyle Noel Baba çorabım mı diyeyim artık. <laughs> Çorabı vardı. Onu da astım. Bunu böyle sehpanın üstüne koydum ki daha böyle heybetli ve büyük gözüksün. Bu da e, koltuk battaniyesiydi. Yılbaşı temalı. Onu da böyle kullanmış oldum. Bu kadar. Ben burada çalışırken o hep böyleydi bakın. Bütün gün yattı.
Evet.
Ama ben çalıştım hep.
Evet.
<laughs> Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.